Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuluçkamızın 7. günü. Karanlık bir video olacak. Yumurtalarımızın döl kontrolünü yapacağız. Önce viyolümüzü ben düz konuma getirdim. Kaz yumurtalarından başlayalım. Birinci yumurtamız boş. Gördüğünüz gibi lamba gibi parlıyor. İkinci yumurtamız da boş. Kazlardan fazla boş çıkabilir. Çünkü yumurtalar taze mi değil mi bilmiyorum. Tanımadığım birinden aldım. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Bu dolu. Bakın üstündeki damarlar. Bak, hareket eden bir tane şurada. Bir tane dolu. Boş. Boş. Lamba gibi yanıyor arkadaşlar. Bu da boş. Bir tane daha dolu. Bakın bunun rengi kırmızı. Boşlar sapsarı parlıyor, bu kıpkırmızı. Bu da dolu. Bakın bu sapsarı. Bu da boş. Bu da boş. Dolu. Bak embriyo burada gözüküyor arkadaşlar. Damarlarda. Salladığımda örümcek ağı gibi damarlar var üzerinde. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Yumurtalar. Bu dolu, kırmızı. Embriyoyu da göstereyim. Bakın. Şurada damarlar var. Bu da dolu.
Boş. Şuraya koyalım boşu. Bunlar dolu muydu? Bunlar dolu. Bu da boş arkadaşlar. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Bayağı boş var. Bu dolu. Damarlanmayı görüyorsunuz. Bu boşa da benziyor ama şurada kırmızılık da var. Bu da boş. Bu da boş. Bunlar bu doluydu. Bu da boş. Bu da dolu. Bu da boş. Bayağı bir fire var kaz yumurtalarında. İki tane de burada vardı. Bu da kırmızı, bu da dolu. Bu da dolu. Bunları bir toplayayım. Sonra tavuk yumurtalarına bakalım. Evet arkadaşlar, kaz yumurtalarında 30 yumurtadan 21 tanesi boş. Bunlar benim kendi tavuklarımın yumurtaları. Bunlar da pek boş çıkacağını sanmıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın kırmızı damarlar belli. 1. Bu büyük ihtimalle zarı yapışmış, ölmüş. Evet, bu ölmüş. Hareket de yok zaten. Üçüncü ispenç yumurtamız. Küçük olunca ışık kaçırıyor. Kırmızı, bu da dolu.
Bir daha ispenç yumurtamız. Bu da dolu. Şöyle göstereyim. Şunları kenara koyalım. İspenç yumurtasından çok koymadım. 4 tane koydum sadece. Şimdi yeşil yumurtalarımızı, mavi yumurtalarımıza bakalım. Bunda da bir sorun var. Arkadaşlar böyle net bir şekilde kalın bir damar görürseniz bu kesinlikle içinde ölmüştür yani. Bak bu da böyle. Önceki ispenç yumurtası da böyleydi. Bakın. Net damarlar var içinde. Yani örümcek ağı gibi ayrık olması gerekiyor. Gelişim olmuş ama içinde ölmüş. Bakın bunun içinde net. Karanlık olunca videoda tam netlemiyor. Damarlar gözüküyor. Bir bismillah. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da yaşıyor, dolu. Şöyle göstereyim. Bu da dolu. 6 tane mavi yumurtadan 5 tanesi, 6 tanesi de doluymuş da bir tanesi zara yapıştığı için ölmüş içinde. 5 tanesi kesin dolu. Bakın. Bu da ölmüş. Bunun içinde damarlanmalar net gözüküyor. Bu da dolu da kamerada tam net gözükmüyor. Kırmızı. Bu da içinde oluşup ölmüş. Dolu.
Dolu. Dolu. İçinde oluş bölmesinin sebebi de bazen döl tutmayabiliyor. Bu da dolu. Güçsüz spermlerden dolayı. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Şöyle göstereyim, kıpkırmızı. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Horozumuzun maşallahı var. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Arkadaşlar zaten videoda belki damarlar pek net gözükmemiş olabilir ama yani boş yumurta, şöyle kaz yumurtasından göstereyim. Bakın bu dolu yumurta, rengi kırmızı. Bir de boş yumurta göstereyim kaz yumurtasından. Bakın. Bu ampul gibi parlıyor. Sapsarı. Bunun içinde bu parlayan yeri de hava kesesi. Bakın içinde damarlar gözüküyor zaten. Bakın. Kıpkırmızı gözüküyor. Yumurtaların bir hafta olduğu için daha tam içi simsiyah değil. Hava keseleri şu an parlayan kısımları, alt taraflarda damarları gözüküyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane paçalı köy tavuklarımdan koymuşum arkadaşlar. Onlarda 2 tane fire var. Bunlar da döllüymüş ama içinde ölmüş. Bir tane ispenç var.
Bir tane de mavi yumurtamız boş. 6 tane mavi yumurtadan bir tanesi boş. O da döllü ama döl tutmamış. İspenç yumurta, 4 tane ispenç yumurtamızdan da bir tanesi döllü olmasına rağmen döl tutmamış. Kazlarda bayağı bir fire var. Onlar da beslenmeden kaynaklı herhalde. Çünkü 30 tane yumurtadan 21 tane boş, 9 tane dolu var. Yani bayağı bir kötü durum. İnşallah o 9 tanenin de hepsi çıkar. Döl kontrolü bu şekilde. Evet arkadaşlar, kuluçka makinesinin içinde aynı derecede olması açısından bırakmış olduğum fısfısla nemlendireceğim. Bu arada kaz yumurtalarını hiç soğutma yapmadım. Soğutma, nemlendirme. Normal tavuk yumurtasını nasıl yapıyorsam bunu da o şekilde yaptım. Faydası vardır yoktur bilmiyorum. Yani ben genelde böyle çıkartıyorum. Çıkımlar da güzel oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah geride kalan yumurtalar sağ salim çıkarlar. Isımız 37.4, nemimiz de %60'da. İnşallah bereketli bir çıkım olur.